Evet, bu videoda toplam fark formüllerinin ispatını yapacağız. Bunun için bir birim çembere ihtiyacımız var. Önce birim çemberimizi çizdik. Daha sonra işte merkezi zaten birim çemberimizin biliyorsunuz 0,0 noktası. Önce bir ışın çiziyoruz. Bir açıya ihtiyacımız var. Sonra başka bir ışın çiziyoruz. Başka bir açı oluşturacağız. Yani iki tane açı oluşturacağız ki onların farkının kosinüsünü bulmaya çalışacağız. Onların çemberi kestikleri yerlere D ve E diyelim. Bu arada tabii ki başlangıç ışınımız OG ışını olsun. Şu başlangıç ışınımız olsun. Çünkü ona göre açılarımızı oluşturacağız. İlk açımız alfa açısı olsun. İkinci açımız da beta açısı olsun. Ve biz DE uzunluğunu burada bulmaya çalışalım. Burada amaç bundan sonra DE uzunluğunu bulmaya çalışmak olacak. Biz bu DE uzunluğunu bulurken aslında kosinüs toplam fark formüllerinin de ispatını yapmış olacağız. Şu anda amacımız DE uzunluğunu bulmak. Yine biz tabi bu aradaki açı da bu sefer şurası beta, burası alfa olunca aradaki açı beta eksi alfa oluyor. E noktasının koordinatları trigonometri fonksiyonlarının tanımından cos alfa virgül sin alfa oluyor. D noktasının koordinatları yine beta derecelik açının bitim kenarının kestiği noktanın koordinatları cos beta virgül sin beta oluyor. Ve biz şu üçgende artık DE uzunluğunu bulmaya çalışacağız. Bunun için iki tane yöntem uygulayabiliriz DE uzunluğu bulmak için. Bu arada tabii ki birim çember olduğu için şu üçgenin bu kenarları birebir oluyor. Bir iki nokta arasındaki uzaklık formülünden bulabiliriz. Çünkü D noktasının koordinatlarını biliyoruz. E noktasının koordinatlarını biliyoruz. O zaman DE'nin karesi iki nokta arasındaki uzaklık formülünden absislerin farkının karesi artı ordinatların farkının karesi. DE'nin karesini bir bu yöntemle bulabiliriz. Aynı zamanda DE'nin karesini kosinüs teoremiyle de bulabiliriz. Kosinüs teoremiyle bulursak da DE'nin karesi bize 1'in karesi artı 1'in karesi eksi 2 çarpı 1 çarpı 1 çarpı cos beta eksi alfa. Cos teoremini verir. Tabii ki bu durumda ne yaparız? Madem ikisi de DE'nin karesine eşit, bunları birbirlerine eşitleriz. Böyle bir eşitlik elde ederiz. Bakın şunu tabii düzenleyerek yazdım.
Burada 1'in karesi artı 1'in karesi 2 yapar. 2. Şurası ne oldu? Eksi 2. Cos beta eksi alfa. Şuraları da bunun karesini aldım, açtım. Şöyle. Artı bunun karesini aldım, açtım. Bunları buradan yaptım. Sonra bu aşamada tabi bazı sadeleştirmeler yapabiliriz. O da şu. Cos kare beta ile sin kare beta'nın toplamının ne olduğunu biliyoruz. Şunların toplamının 1 olduğunu biliyoruz. Yine cos kare alfa ile sin kare alfanın toplamının ne olduğunu biliyoruz. 1 olduğunu biliyoruz. O zaman şunları böyle götürerek bunların toplamı yerine ne yazabiliriz? 2 yazabiliriz. Dolayısıyla şu hale gelir. 2 eksi 2 cos beta cos alfa eksi 2 sin beta sin alfa haline gelir. Şimdi burada yapabileceğimiz şey yine nedir? Burada yapacağımız şey ikileri sadeleştirmek olur. Her iki taraftan ikiler gider. Böylece ikiler gittiğinde şu eşitliği elde ederiz. Son halde de her tarafını bu eşitliğin eksi 2'ye böleriz. Bu durumda neyi elde etmiş ederiz? Elde etmiş oluruz. Kosinüsün fark formülünü cos beta eksi alfanın cos beta çarpı cos alfa artı sin beta çarpı sin alfa olduğunu elde ederiz. Şimdi buradan yola çıkarak şeyi elde edebiliriz. Burada bakın fark formülünü elde ettik. Peki toplam formülünü nasıl elde edeceğiz? Şöyle elde edebiliriz. Beta'yı alfa yerine formülde eksi alfa yazarız. Alfa yerine eksi alfa yazarız. Bu durumda şöyle olmuş oluyor. Kosinüs beta eksi eksi alfa eşit oluyor. Cos beta çarpı cos eksi alfa, cos beta çarpı cos eksi alfa artı sin beta çarpı sin beta çarpı sin eksi alfa oluyor. Buraya biraz sığmadı. Şunu silip tekrar yapmakta fayda var. Şunu silelim. Hızlıca bir daha yazalım. Biraz daha geriden alalım.
Tekrarlayalım. Alfa yerine eksi alfa yazdığımız zaman cos beta eksi eksi alfa eşittir. Cos beta çarpı cos eksi alfa artı sin beta çarpı sin eksi alfa oldu. Yani cos beta artı alfa, cos beta artı alfa şurası artı oldu. Şimdi cos beta çarpı cos eksi alfa ki cos eksi alfa cos alfaya eşittir. Biliyorsun dördüncü bölgedeki bir açının kosinüsü pozitiftir. Dolayısıyla bu cos alfaya eşittir. Ya da çift fonksiyon olduğu için de bunu söyleyebiliriz. Ama buraya geldiğimizde sin eksi alfa biliyorsunuz eksi sin alfadır. O yüzden şu eksi buraya geçer. Orası ne olmuş olur? Sin beta çarpı sin alfa olmuş olur. Yani bu sayede biz neyi de elde etmiş olduk? Kosinüs alfa artı beta'yı da bu şekilde elde etmiş olduk.